Abi, abi, aç aç aç.
Burası açık açık. Arkadaşlar şurayı bir açalım.
Boşaltalım. Boşaltalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Aç yolu aç.
Gel serbest gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
Hocam gel, çekil burada.
Buradan döneceğiz. Şurayı
Abi şurayı boşalt, boşalt.
Baş kısmı öbür tarafta.
Yolu aç, yolu. Yolu aç, yolu aç, yolu aç. Yolu aç. Yolu açalım, yolu açalım. Abi bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar
Bir dakika, koordinasyon burada, bir dakika.
Şöyle gidin. Tamam. Baş kısmı bana gelsin. Baş kısmı bana gelsin.
Kaldırma. Kaldırma.
Tamam.
on kişi tutmasın. on kişi tutmasın.
Tamam.
Yer enkaz var ya.
Hadi tam ortada.
Tamam bir bırak, bir bırakın. Mehmet abi sor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bekleyin, bekleyin, acele etmeyin, çekme, çekme, dur. Dur, çekme, çekme.
Panik yapma, bırak. Bırak,
Abi bir bırak.
Yolu açın ya. Yolu
Açın.
Hadi bir.
Bir saniye sakin. Verdim. Geliyor.
Hadi geçmiş olsun.